Bulunmaktadır. Bu 27 projenin 7 tanesi bitmiş durumda, 10 projesi devam etmekte, 10 tanesi de ihale aşamasındadır. Toplam projelerimizin tutarı 721 milyon 317 bin liradır. Önceki yıllar harcaması 23 milyon 910 bin lira olarak gerçekleşmiştir. Yıl ödeneğimiz 796 milyon 160 liradır. Fiziki gerçekleşme oranımız %75,5, nakdi gerçekleşme oranımız da totalde %62'dir. Biten işlerimiz muhtelif mahallelerdeki evsel içme suyu ve kanal bağlantılarının yapılması işimiz bitmiştir. Bir diğer işimiz içme suyu pompasının emekli TOKİ su terfiye deposu ve kuyulardaki bakım onarım işimiz de tamamlanmış. Bir başka biten işimiz mücavir alan sınırları içerisindeki kanal temizleme ve sayısallaştırma ve kanal görüntüleme işimiz bitmiştir. TPO çevre duvar yapım işi biliyorsunuz bu Batman için hayati bir projedir. İlo Deresi'nin etrafındaki yapıların yıkımını gerçekleştirdik. Orada ilk birinci etap olarak Habib Başkan Parkı'nı yaptık. Onun devamındaki yapıları da yıkıp TPO ile dere arasında TPO'dan Enerji Bakanlığımızdan aldığımız alandaki duvarı, TPO alandaki duvarı bitirdik. Şu anda dışarıdaki duvarı yıkıp oradaki yolu inşallah sene sonuna kadar yapıp hem trafik açısından hem kentsel dönüşüm açısından hem de İlo Deresi'nin içerisindeki o suyun oradaki sakinlere daha nezih bir ortam yaratmak adına büyük önem taşımakta. Burada da gerçekten şu anda Enerji Bakanlığı'na da TPO'daki arkadaşlar da bize bu konuda yardımcı oldular. Onlara teşekkür ediyoruz. Batman için de önemli bir iştir. İnşallah.